Merhabalar, hoş geldiniz Tarot Alize'ye. Nasılsınız? Akşam yayınlayacağım. İyi akşamlar. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır, sıhhatlisinizdir. Evet. Aklınızdaki kişi, niyetinizdeki kişi ya da kalbinizdeki kişi sizinle gerçekten ne yaşamak istiyor? Amacı ne? Şu an anın enerjisi, güncel enerjiler ile bu soruyu sormak istedim. Merak ediyorsanız başlayalım. İki tane Lenormand destesi kullanacağım. Tarot destesi ve gerekirse hissi tercümandan alacağım. Çok farklı desteleri karıştırmak istemedim. Odaklanın aklınızdaki kişiye. Bu sefer anlık enerji okumasını bu Lenormand destemle yapacağım. Tam şu anda izlediğiniz, açılıma denk geldiğiniz o anda aklınızdaki kişinin ne durumda olduğuna bir bakalım. Arka planında ne var? Beraber seçelim. Kırbaç kartını verdi. Acı çeken birisi var sevgili arkadaşlarım. on bir numaralı kart. Acı çekmek. Bile isteye acı çekmektir bazen. Kendine acı vermek. Bazen de değişik fantazilerden bahseder. Bu tarz düşüncelerden bahseder. Evet. Kendi kendine acı çektiren birisi var. kırk iki numaralı kart. Evet, pusula kartı var. Yönünü bulmaya çalışıyor. Şu anda kafası karışık. Kuzeye doğru bir yolculuk mu? Yani bulunduğu yerden kuzeye doğru diyebiliriz. Fakat yön karmaşası yaşıyor sanki. Nereye, nasıl bir karar alacak? Ya kararsızlıktan dolayı acı çekiyor ya da bir konu var. O konuyu düşünüyor. O konu acı veriyor. Bu konuyu nasıl unutacak? O konudan nasıl çıkacak? Bilemiyor. Çözecek ya da. Evet, bir yolculuk, pusula yelkenli yolculuk durumu var. Yola çıkmak istiyor. Bu acıdan çıkmak istiyor. Belki bulunduğu acı veren bir yer var ise oradan çıkmak istiyor. Yol almak, uzaklaşmak. Yani artık yönünü, kararını verip hayatıyla ilgili bir yol almak istiyor. Fakat karşısına da kocaman dağlar çıkıyor. Tam yol aldım derken, tam hız yaptım derken kocaman engeller çıkıyor. Uzak diyarlara seyahat durumundan da bahsedebiliriz ve ayı kartı var. Donmuş bir kutup ayısı var. Sanki soğuk yerlere doğru bir yolculuk olabilir. Dağları aşmak. E, fakat engeller var. Hayatıyla ilgili yol alamıyor. Bu durum çok acı veriyor. Bir arpa boyu yol alamadım diye bir şey var ya. Bu durumdan çıkmak istiyor. İstediği zaman dağa çarpıyor. Ay, bu açı nasıl böyle? Şöyle düzelteyim. Sanki tam yol aldım dediği anda dağa çarpıyor. Burada donmuş bir ayı var.
Güçlü bir kutup ayısı var fakat bu hani bu buzlardan kurtulmak istiyor sanki. Donmuş süreç var hayatında. Bu donmuş sürecin açılmasını da istiyor gibi. Belki kuzey ülkelerinde soğuk bir yerde yaşıyor da güneye doğru, kalbini de ısıtacak yerlere doğru seyahat etmek istiyor. Sizinle ilgili ne durumda? Yani ruh eşimsin diyor. Aşk var burada. Çifte kumrular değil, çifte kuğular. Kalp şekline gelmiş iki cam var burada. Aşk istiyor, romantizm istiyor veya zaten o duygular içindeyim diyor. Ve seksi erkek geldi. Kendini göstermeye çalışıyor. Maskülen bir enerji var. Özellikle karşı tarafta bir eril var ise kasları, işte özgüven kaslarını sergileyen olmak durumunda değil. Spor yapıyor olabilir. Kendini size kanıtlamaya çalıştığı bir anın enerjisi var. Ben ne kadar çekiciyim, ne kadar yakışıklıyım, çekici bir erkeğim ya da karşı cinse kendini göstermeye çalışma mottosu var. Eğer karşı tarafta bir dişil enerji var ise er, eril arkadaşlarım sizin bu tavırda olduğunuzu düşünüyor karşı taraftaki dişil. Onu da söyleyeyim. Ve iletişim kurmak, mektup, haberleşmek, sizinle iletişim kurmak istiyor. Yazılı bir iletişim, mesaj gelebilir. Her an o mesajı alabilirsiniz. Yani kendini göstermek, belki böyle paylaşımlar yapabilir. Sizin dikkatinizi çekmek için sizinle ilgili romantizm istiyor. Böyle aşk enerjisi, arzu enerjisi coşmuş durumda. Ve zaman işliyor, tik tak zamanı gelmiş artık. Ya da daha fazla geç kalmayalım formatı var. Daha fazla yani artık zaman kaybetmeyelim. O zaman geçiyor. Biz belki de ayrıyız, uzağız. Neden böyle diye o zamanı bitirmek istiyor. Zaman sanki bir büyük bir engel olmuş. Ve kuyu kartını verdi. Derinlere indiği zaman, zamanı düşününce içinden çıkamadığı konular da var sizinle ilgili. Özellikle bir aile kavramı var. Aile olmak, köklenmek, aile kurmak istiyor bir taraftan. Bir taraftan bir aile mevzusu olabilir. Aranızda ailesel engelleriniz olabilir. Deste altında verdi. Şimdi destemizi alıyorum. Gerçekten ne yaşamak istiyorsun beni izleyen arkadaşımla beraber? Evet. Amacın ne?
Şu kısmı gösterdi. Büyücü. Potansiyelimiz çok yüksek dedi. O potansiyeli kullanmak ve sizi büyülemek, sizi etki altına almak istiyor. Sizi etkilemek istiyor. Cazibesiyle sizi büyülemek istiyor. Aramızdaki potansiyel çok yüksek. Bu potansiyel heba olsun istemiyorum dedi. Evet, seçelim kartlarımızı. Başka? Ay, kupa. Aşk istiyorum dedi sevgili arkadaşlarım. Ben aşk istiyorum. Yani böyle değişik, bakın şurada acı çekiyor. Sizinle ilgili fantaziler kuruyor. Ben aşk istiyorum. Aşk yaşamak istiyorum. Romantizm yaşamak istiyorum. Seni istiyorum dedi. Sen beni büyülüyorsun diyor belki de. Yani burada evet istiyor fakat o tepkiyi belki de size yansıtamıyor. Sizin öyle bir beklentiniz var. Aşk beklentiniz var. Potansiyelimiz var diyorsunuz. Bunu yansıtmıyorsa şundan bahsediyor. Burada bir açıklama getiriyor. Bakma diyor, ben şu an soğuk görünebilirim. Sana uzak, mesafeli görünüyor olabilirim. Çok zeki birisi zaten. Ee, yani ama diyor mantık çerçevesinde karar almak ikimizin için de iyi olacak. Mantıklı kalmaya çalışıyorum. Yoksa ben de istiyorum belki de senden daha fazla. Yani neden böylesin dediğimde ama diyor bu büyük bir sorumluluk demek diyor. Seninle e, evet aşk yaşamak istiyorum. Böyle e, ikimiz arasında potansiyel çok yüksek. Seni etkilemek istiyorum. Hatta bazıları için sizi etkilemek için umursamaz, soğuk, böyle geriye çekilmiş bir enerjide kendini yansıtabilir. Yani rol kesme dediğimiz bir konu, durumu olabilir. Ben ilgilenmiyorum. Ben man, işte mantık insanıyım formatında. Neden dediğimde sorumluluk ağır diyor. Bu durumun sorumluluğu ağır. Arada büyük engeller var. Bu durum beni düşündürüyor. İlk başta evet seninle aşk yaşamak istiyorum. Potansiyelimiz yüksek, seni etkilemek istiyorum. Ancak mantıklı düşündüğümde diyor bu durum ağır bir yük, ağır bir sorumluluk demek. Acaba bu sorumluluğun altından kalkabilir miyim? Ne yaşamak istiyorsun? Güç kartı. Ancak gücümü toplamak istiyorum. Seninle güçlü hissediyorum. Yani o gücü de kendimde buluyorum diyor bir taraftan. Aslında güçlüyüm de. İkimiz bir olursak bunların üstesinden gelebiliriz dedi. Sen benim güç kaynağımsın dedi. Sen yardımcı olursan neden olmasın bu yükleri yani paylaşmak istiyor aslında.
Ama bir yük durumu var. Buraya kart alalım mı? Neden böyle? Ne açıdan ağır bir yük? Yani korka, korktuğun için mi? Başka bir sebep mi? Neden böyle söyledin? Ya sevgili arkadaşlarım, çok net benim duygularım var. Ben duygularımı bastırmakta zorluk yaşıyorum. O an sanki yoğun duygular var ama anı yaşayalım, anı kurtaralım modunda bir enerji yansıtıyor. Çünkü çünkü üçüncü kişi var dedim. Üçüncü kişiler yüzünden dedi. Çok net kılıç üçlüsünü verdi bakın. Uyanlar. En büyük yük diğer kişiler. Siz de karşı tarafta onu ben bilemem, sizler biliyorsunuz. Ya da burada duygu verdiğim zaman diyor. Ben duygularımla geldiğim zaman bir anda mutlu olurken, çok mutlu olurken bir anda dibi görüyorum. Kalbime bıçaklar saplanıyor. Bu durum bana ağır geliyor. Bu durumu daha önce yaşadım. Bu durumun sorumluluğu ağır geliyor da diyor olabilir ama ilk söylediğim kesinlikle daha baskın geldi. Devam edelim. Diğer Lenormand destemden alayım. Ondan sonra kalbin bağlantıları mı, aşk ihanetleri mi? Ne alalım? Aşk ihanetlerinden alalım. Yok. Hissi tercüman, çok pardon. Diğerlerinden almayacağımı söylemiştim. Evet. Gerçekten ne yaşamak istiyorsun? Kapalı aldım. Bu sefer o kapalı kalsın. Diğerlerini açık alalım. O tabut kartı. Balıklar. Eyvah eyvah. Üstünü kapatacağım. Detay aldığım zaman detaylarda, ay pardon ya, bakın kafam gitti. Buraya bir kart alacağım. Üstüne hissi tercüman. Önce hissi tercüman alalım. O yılan kapansın ondan sonra. Eğer şey olmazsa hemen ilk etapta onun üstünü kapatacağım. Evet, gerçekten ne yaşamak istiyorsun? Çok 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 güzel geldi. Yuva kurmak istiyorum. Seninle yuva kurmak istiyorum. Beraber yuvamızı inşa etmek istiyorum. Aynı çatı altında sağlam bir yuva kurmak istiyorum. Sen benim dişilimsin. Dişili biraz fazla çalışır ama olsun. Ve kendini ortaya koymak. Senin erilin olmak. İşte gerekeni yapmak. Eril enerji öyledir. Eylemseldir. Eylemsel olmak. Bu konuda gereğini yapmak istiyorum dedi. Beraberliğimiz için, yuvamız için ya da birlikteliğimiz için. Çok güzel.
Burada ancaklar var ya, önce sonrası ancak başka bir konunun bitmesi gerekiyor. Sizinle bunu yapabilmesi için geçmişten getirdiği başka bir konuyu sonlandırması gerekiyor. Hatta birden çok konu var burada. O konuyu bitirmesi gerekiyor. Sizin veya karşı tarafın. Ben tabii ki bu kişiye sorduğum için e, gerçekten ne yaşamak istiyorum dediğimde şu da olabilir. Geçmişte sizin ikiniz arasında takıntı yaptığınız, sıkıntı yaratan bir konu olabilir. Şurada üçüncü kişiler de geldi. O konuyu kapatmanız gerekiyor. O konu bittiği zaman şu geçmiş konusu sürecimiz daha rahat akacak diyen birisi var burada. Bir kart alalım. Evet, idare etmek, dengelemeye çalışmak, arada kalmak, ikilemde kalmak, uzlaşmak istiyor. Yani burada açılımlarda, son açılımlarda hangisine gelmişti? Bazı geçmiş konular aradan tamamen çıkartılamaz. Bitti. Çıkartamazsınız ya. Diğer kişi bir anne ise nasıl, yani anneyi yok sayabilirsiniz? Veya bir çocuksa nasıl yok sayabilirsiniz? Orta yolu bulabiliriz diyor. Veya ikiniz arasında bir sıkıntı olduysa onu idare edebiliriz. İdare edebilirim. Yeter ki sen o geçmiş konudan çık formatı da var burada sanki. Şunu biliyorum ki diyor, ne yapmak istiyorsun? Evet, buradaki balıklar ilişkinizin sağladığı huzur, mutluluk. Bu mutluluk kolay değil. Dalgalı bir deniz gibi ilişkiniz. Ve bu dalgalı denize, denize biz bu yelkenliği yürütmek o kadar da kolay değil. Biliyorum diyor. Ama ne olursa olsun bunu gemiyi yürüteceğim diyor. Yürütmek istiyorum. İlişki geminiz. Ve bununla ilgili bir paylaşımda bulunabilir. Bir açıklamada bulunabilir. Yani duygularını hiç ya söylemediyse söyleyebilir. Yazılı bir şekilde ifade etme durumu var burada. Mesaj yoluyla bir iletişim kurabilir. Evet. Tırpan ve şemsiye. Yani sevgili arkadaşlarım, aranızda belli ki diğer kişiler var veya ka- kaotik bir durum var. Yani bu durum hissiyat olarak olabilir, fiziksel anlamda olabilir birileri ve siz aslında onun güvenli limanısınız. Siz onun hayatı belki de bu kişinin kaotik, hayatı ka- e, kaos içinde siz onun için güvenli, korunaklı limansınız. Onları bitirmek istiyor. Yani şunu istiyor hayatında, siz olun istiyor. Sizi de o belki de şu anki konumu sizi o kaotik düzene sokmak istemediği içindir. Hani soğuk yapıyor, uzak duruyor gibi bir algınız oluştu ise. Şimdi gelelim yılana.
Şimdi arada bir düşmanlık var sevgili arkadaşlarım. Çok net bir düşmanlık var. Bir haksızlık yapılmış. Size karşı haksızlık yapıldıysa siz ona düşman kesilmişsiniz. Ve evet ben diyor ilahi adalet tecelli etti. Sana haksızlık yaptım. Ben de gereğini yapacağım formatı olabilir. Sen bana düşman olma diyor olabilir. İki. Aranızda ciddi bir burada üçüncü kişi var ise düşmanlık vardır. Burada dengelemek, orta yolu bulmaya çalışıyorum dedi ya. O geçmiş konu bence bu yılan. Geçmişten getirilen bir konu. Buraya kart alalım. Bakın kartların hepsi şurada hatta geldi. Burada konuşulmayan şeyler var. Bakar mısınız? Aziz, Azize geldi. Yani burada şunu söyleyeceğim. Ailevi meseleler var. Ailevi konular. Aileyle ilgili sorumluluklar var. Bir Azize figürü var. Aziz annelik babalıkla ilgili konular ya anne babayla ilgili konular, aile mutluluğu veya sizinle olan mutluluğu etkileyecek e, kişiler var burada. Sizin de karşı tarafında belki sorumluluklarınız var. Anne ya da babalıkla ilgili, aileyle ilgili sorumluluklarınız veya anneniz babanızla ilgili sorumluluklarınız, e, bundan bahsediyor. Yani seninle mutluyum ama bu tarz sorumluluklarım da var. Burada dengeyi sağlamam son derece önemli diyor. Veya ikiniz arasındaki süreç aile mutluluğunu, evet bir kılıç beşlisi var, bir haksızlık var. Onlara da haksızlık yapmak istemiyor sanki bu kişi. Veya siz onun ailesisinizdir, size haksızlık yapmıştır. Tekrardan mutlu olmak, gereken sorumluluğu yerine getirmekten bahseder. Bana düşmanca tavır alma, ben artık o sorumluluğu yerine getirmek istiyorum. İlahi adalet tecelli oldu. Sana haksızlık yaptım ama bir e, birey olarak, bir eş olarak, eşin olarak görüyor. Aziz, Azize figürü burada ruh eşliğinden bahseder. Seninle mutlu oluyorum. Gerekeni e, telafi edeceğim diyor. Telafi edeceğim formatı var. Ya da dediğim gibi kendi aile düzeni var ise burada bir eş figürü, ailevi meseleler var. E, ve onlarla sizin aranızda dengeyi bulmaktan bahseder. Şimdi şöyle yapacağım. En son gruplara ayıracağım. Ve üçer tane kart alacağım. Bir tane tarot. Gerçekten bu kişi ne yapar diyelim. Grubunuzu seçin. Bir tane tarot. Evet, ikinci grup. İki grubu da alıyorum diyen arkadaşlarım tabii ki olabilir. Bir, yani ben sadece böyle sonunda daha net olsun diye birer tane Lenormand. Yakın vadede, kısa dönemde, şu an Bir tane de hissi tercüman alalım. Özetlesin. Biraz daha bireyselleştirelim. Değil mi? Gruplar kolektifteki enerjiyi ikiye böldük burada. Evet. Hadi bakalım. Birinci grup, ikinci grup seçtiniz mi? Seçtiyseniz hemen birinci grupla başlayalım. Ne olur? Ne yapar? Çok net ne aldım biliyor musunuz burada sevgili arkadaşlarım? Bu gruptakiler. Oyunbaz mı diyelim? Yanar döner demek ağır olur. Ne yapar biliyor musunuz? Sizi gördüğünde size karşı geliyorum der ama ne kadar gerçekleştirir soru işareti. Yani söylediğine inanın, yaptığına inan, yaptığına inanın, söylediğine inanmayın. Öyle yine bir kavram var, yine ben unuttum. Bu kişi sizi gördüğü zaman sizden etkilenen birisi, size karşı koyamayan birisi, vaatler verebilen birisi. Fakat o vaatleri geri yerine getirmesi biraz sıkıntılı gibi. Bu kişinin zamanı var daha. Özgür bir ruh haline sahip değil ya da istediği özgürlüğe sahip değil. Biraz olgunlaşıp değişip dönüşmesi lazım. Maske kartını vardı. Maske kartı biraz sıkıntı, biraz daha zamana ihtiyacı var. Evet, ister mi? İster. Ancak uygulama sorunu olabilir diye düşünüyorum bu grubu seçenler. Bu gruptakiler of of of. Çok çok manyakça diyeceğim artık yani. Ya sevgili arkadaşlarım, kolektifte Allah kolaylık versin size bu kişilerle. Öyle söyleyeceğim. Yani burada da e, sizden bekliyor. Özellikle dişil arkadaşlarım. Bir lady var burada. Bekleyen, yine sizi beğenen. E, siz sanki burada şöyle bir etki var. Diğerinden farklı olarak siz kendinizi kapatmışsınız. Siz ona enerji vermiyorsunuz. Bir şeyler sanki baştan değişmiş. Siz format değiştirmişsiniz. Ee, burada bir mola verilmiş. Bu ilişkinin şifaya ihtiyacı var. Yani dönüştürecek olan şunu söylüyor bu taraf. Benim yapabileceğim bir şey yok diyor. Senin, sen değiştin, sen dönüştün. Senin bir şeyler yapman gerekir. O enerjiyi açman gerekir diyor. Benim yapabileceğim bir şey yok, sanki sen değiştin diyor. Sizden kaynaklı bir şifa dönemine Bir bekleme dönemi. Bir taraftan da bu şeydir. Dinlenme ihtiyacı, ara vermek, yorgunluk. İlişki yorul, özellikle siz yorulmuşsunuz sanki, siz artık mola vermişsiniz. Dediğim gibi iyileşme umudu, umudu var bu tarafın. Bu taraf biraz daha sıkıntılı şundan dolayı, yanar dönerlik durumunu hiç sevmediğim için. Yani ya vardır ya yoktur. Ya istersin ya istemezsin. Burada değişken bir ruh hali var. O yüzden biraz daha sıkıntılı. Burası size topu attı. Böyle bir durum var. Ne diyelim? Hakkınızda en iyisi, en güzeli, en hayırlısı olsun. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.